Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıf biyoloji dersinde canlıların da ortak özellikleri konusundan devam edeceğiz. En son boşaltımda kalmışlar arkadaşlar. Boşaltımdan başlayalım. Boşaltım nedir? Boşaltım, tüm canlılar metabolizma sonucu oluşan atıkları uzaklaştırırlar. Bu olaya boşaltım denir. Canlıların boşaltım olayını gerçekleştirebilmek için özel yapılara sahiptir. Örneğin insanda boşaltım büyük oranda böbreklerle sağlanır. Tek hücreli canlılarda boşaltım hücre yüzeyinden olur. Bitkiler yapraklarındaki stomalardan terleyerek, yaprak kenarlarında bulunan açıklardan damlama yaparak ve yaprak dökerek boşaltım yapar. Boşaltımı sağlıklı olarak gerçekleştirebilmesi kararlı bir iç çevrenin oluşmasını olanaklı kılar arkadaşlar. İnsanda boşaltım sistemi de arkadaşlar burada verilmiş. Böbrek, idrar kesesi. İdrar kesesinden gerçekleşir arkadaşlar. 6. sıraya geçelim arkadaşlar. Homeostazi. Homeostazi nedir? Değişen çevre şartlarına rağmen nispeten sabit bir iç fizyolojik ortamı sürdürme yeteneğidir. Buna örnek olarak insanların vücut sıcaklıkları düştüğünde metabolizmaları hızlanır. Enerji tüketimi ve üretimi ve tüketimi artar. Isı açığa çıkar. Bu da vücut sıcaklığını düzenler. Tatlı suda yaşayan tek hücreli canlılar içeriye giren fazla suyu kontraktil kofulları ile toplayıp dışarıya atar. Bazı canlılar protein metabolizması sonucu oluşan toksik özellik gösteren amonyakı üretmeye dönüştürerek toksik özelliğini azaltır. 7. Organizasyon. Organizasyon nedir? Organizasyon canlıları oluşturan yapıları belirli bir düzen içinde sıralanmasına denir. Tüm canlılar bir organizasyona sahiptir. Tek hücreli canlılarda hücre düzeyinde organizasyon vardır arkadaşlar. Örnek verelim arkadaşlar, atomlar, moleküller, organeller hücre şeklindedir. Çok hücreli canlılarda organizma düzeyinde organizasyon vardır. Bu da arkadaşlar atomlar, moleküller, organeller, hücre, doku, organ sistem, organizma şeklindedir. 8.sine geçelim arkadaşlar. Üretme. Üretme nedir? Üretme bir tür içerisinde yer alan canlıların nesillerini devam ettirmek için oğul döl oluşturmasına üretme denir. Eşeysiz üreme arkadaşlar döllenme olmaksızın yeni birey oluşması olayıdır. Bitkilerde vejetatif üreme, sek hücrelerde bölünerek çoğalma gibi. Eşeyli üreme ise arkadaşlar iki farklı üreme hücresinin birleşmesi, yani döllenme sonucu birey oluşması olayıdır. Burada arkadaşlar örnek vermiş zaten arkadaşlar. Şöyle örneğimizi gösterelim. Burada yumurta, sperm birleşmiş, zigot oluşturmuş. Zigottan da birey, bu eşeyli üremedir. Eşeysiz üreme ise arkadaşlar şurada şemasını vermiş zaten. 9. Neye geçelim arkadaşlar? 9. Varyasyon ve adaptasyon.
Geçelim arkadaşlar varyasyon ve adaptasyon. Varyasyon genler ve çevre etkisiyle aynı türün bireyleri arasında görülen çeşitliliktir. Bu özellikler canlının hayatta kalma şansını azaltabilir ya da arttırabilir. Canlıların yaşadıkları ortamda hayatta kalma şanslarını arttıran kalıtsal özellikleri ise adaptasyon, uyum denir. Her canlı yaşadığı ortam ile ilgili adaptasyonlara sahiptir. Örnek olarak arkadaşlar kutup ayılarının beyaz posta sahip olmaları, kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması, su kuşlarının perde ayakta olması ve develerin hörgüçlerinde yağ depo etmesi arkadaşlar. 10. Sıraya geçelim arkadaşlar, büyüme ve gelişme. Büyüme hacim ve kütle artışıdır. Gelişme ve işlevsel olgunlaşma ulaşma sürecidir. Tek hücrelerde arkadaşlar sitoplazmanın hacmini ve kütlesini arttırarak büyürler. Belli bir büyüklüğe ulaşmadan bölünerek çoğalamazlar arkadaşlar. Bunu 5. sınıf, 6. sınıfta işledik zaten. Çok hücreliler ise arkadaşlar hücre sayısını arttırarak büyürler. 11. ortak özellik arkadaşlar uyarılara tepki verme. Bütün canlılar uyarılara cevap verirler. Bu cevap tepki olarak adlandırılır. Tepki çoğu zaman hareketli olur. Örnek olarak arkadaşlar bitkiler pasif olarak yönetim, ışığa yönelim ayçiçeği arkadaşlar. Durum değiştirme, nastik böcek kapan bitkisinin kapanma organının kapanması. Tek hücreli arkadaşlar kamçı, sil veya yalancı ayakta yer değiştirme. Hayvanlarda ise arkadaşlar genellikle kas hareketiyle aktif şekilde hareket ederler. Arkadaşlar virüs nedir? Virüs arkadaşlar canlıların ortak özelliklerini net olarak gösteremeyen mikroskobik varlıklardır. Hücre içinde çoğalabilmeleri DNA ve RNA gibi canlı hücrelerinde bulunan moleküllerin birbirine sahip olmaları bakımından canlı gibi davranırlar. Kendilerine uygun bir hücre içine giremedikleri sürece hiçbir etkinlik göstermeyip kristalleşirler. Bu kendilerine uygun yüzünden cansız gibi davranırlar. Virüsler tüm canlı gruplarına enfekte edebilirler. Ölümcül hastalıklara neden olabilirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar şurada vermiş zaten. Protein kılıf, kuyruk, bakteri virüsü, bakteriyofasyon. Virüsler canlı ya da cansız olarak sınıflandırılamaz. Sadece, yani bu belli olmaz çünkü yani bulabildiği hücreye göre değişir. Evet arkadaşlar biz şimdi destek sorularına geçelim. 4 tane destek, 3 tane destek sorumuz var. Birinci destek sorumuz arkadaşlar geliyor. Yukarıda verilen olaylardan hangileri boşaltım değildir? 1. Tatlı sularda yaşayan bazı tek hücrelerin içeri giren suyu kontraktif koşullar ile dışarı atması. İkinci, insanda tükürük bezlerinin tükürük salgılaması. Üçüncü ise arkadaşlar bitkilerin yapraklarına dökmesi. Arkadaşlar bitkilerin yapraklarını dökmesi boşaltımdır. Tatlı sularda yaşayan bazı tek hücrelerin içeri giren suyu kontraktif koşulları dışarı atması boşaltımdır. İnsanda tükürük bezlerinin tükürük salgılaması boşaltım değildir arkadaşlar. Cevabımız yalnız 2.
Destek sorusu 2'ye geçelim. Yok, özür dilerim arkadaşlar. Destek sorusu 2. Büyüme ve gelişme ile ilgili açıklamalardan hangileri yanlıştır? Tek hücrelilerde sitoplazma hacmini ve kütlesinin artması büyümedir. Yürüyemeyen bebeğin emeklemeye başlaması bir gelişmedir. Tek hücreli canlılarda büyüme görülürken gelişme görülmez. Açıklamalardan hangileri yanlıştır arkadaşlar? Burada üçüncü açıklamamız yanlıştır. Tek hücreli canlılarda büyüme görülürken gelişme görülmez arkadaşlar. Bu yanlış arkadaşlar. Destek sorusu 3'e geçelim. İçerisinde amino asit, vitamin, mineral ve su gibi bileşkelerin bulunduğu besin ortamına T anında X bakterisi ilave ediliyor. Özdeş özellikte bir başka besin ortamında ise T anında Y virüsü ekleniyor. İki besin ortamında birey sayısında gözlenen değişim ayrı ayrı incelenerek aşağıdaki grafikler elde ediliyor. Grafiklerimiz burada arkadaşlar. X bakterisinin bulunduğu besin kültürü, X bakterisi sayısı arkadaşlar zaman artmış. Y virüsü sayısı arkadaşlar ise aynı kalmış. X bakterisi ve Y virüsü özdeş ortamda olmalarına rağmen grafiklerde gözlenen farkların nedeni nedir arkadaşlar? Grafiklerde gözlenen farkların nedeni virüs sayısının artması için ortamda uygun kondros hücrelerinin olması gerekir. Bu nedenle virüs sayısı değişmemiştir. Sorumuzun cevabı buydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konu özetimizin de sonuna geldik. Bir dahaki konu özetlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.